Bazı hastalarımızda reflü var, geğirme var, gastrit var, e, hazımsızlık var değil mi? Karın şişkinliği var, kabızlık var, ishal var. Arkadaşlar bakın, yemek bu şey e, sindirim sistemimiz ağızdan başlayarak makata kadar içi boş bir borudur. İçinde ağzımızdaki bulunan cilt gibi bir cildi vardır. İçinde salgı bezleri vardır, salgı yapan. Bu şekilde makata kadar devam eder. Ağızdan başlar, sonra yemek borusu, sonra mide, sonra ince bağırsak, sonra kalın bağırsak, sonra makat. Yemek borusu dümdüz bir yapıdır. Kasları daha kalındır. Yediğiniz ve elastiktir. Yediğiniz yemek yukarıdan şöyle kasıla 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 o yiyeceği mideye götürür. Mide onu bir saat iki saat içerisinde asit salgısıyla iyice yoğurur. Mikropları iyice öldürür. Sonra onu tutar ince bağırsağa gönderir. İnce bağırsakla o midede gelen içeriği ince bağırsağın içerisinde fırça gibi yapılar vardır. Onlar o besinde vücuda gerekli olan maddeleri emer, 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 geri kalan artıkları da tutar kalın bağırsağa atar. Kalın bağırsakta artık besin özelliği tamamen hemen hemen yüzde doksan bitmiş besinler vardır. Bağırsak sistemi çöpleri, artık maddeleri vardır. Kalın bağırsakta oranın içerisindeki yine bazı besinleri suyu emer emer artık o artık maddeleri sert bir dışkı haline getirir. Sonra bunu rektuma gönderir. Rektumdan tuvalete, e, makattan dışarı atılır tuvalete. Kalın bağırsak bunu bakterilerle yapar. Vücuttan florası olan bakterilerle yapar. İnce bağırsak bunu fırçamsı emici hücrelerle yapar. Mide de bunu asitle yapar. Şimdi hani şikayetler en yoğun olan nedir? Reflü, geğirme, gastrit, mide ülseri, helikobakter pylori. Ee, yine ince bu midenin ince bağırsağınki işte geçirgen bağırsak sendromu, huzursuz bağırsak sendromu, sindirim bozukluğu, kalın bağırsağa geldiğimiz zaman kabızlık, ishal, karın şişkinliği. Tekrar ediyorum. Midenin şikayetleri reflü, geğirme, gastrit ve hazımsızlık. İnce bağırsağınki geçirgen bağırsak sendromu, huzursuz bağırsak sendromu ve sindirim bozukluğu. Kalın bağırsağınki karın şişkinliği, kabızlık, ishal ve floranın bozulması. Rektumun yani makatın kisi de hemoroid ya da polip. Değil mi? Bakın mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve rektum. Şimdi midede başlayalım. Midedeki şikayetlerimiz nedir? Reflü, geğirme, gastrit, hazımsızlık. Arkadaşlar mide bir balon gibidir. Yemek borusundan sonra şöyle geniş bir yapıdır. İçinde mukozalar var, içinde salgı bezleri var. Bu salgı bezlerinde asit salınımı olur, gastrin salınımı olur ve yemek ağızdan alıp yemek borusuyla mideye o besinler geldiği zaman o besinler bu salgılarla, asitle iyice sıvı haline getirilir.
Yaklaşık bir iki saat içerisinde içindeki bütün mikroplar ne varsa hepsi öldürülür. Sonra o yavaş yavaş mideden ince bağırsağa doğru gönderilir. Normalde bu. bir iki saat içerisinde bunu gerçekleştirir. Ancak eğer midenin kılcal damarlarında hasar olduğu zaman serbest radikallerle, toksinlerle midenin bu beslenmesi bozulmaya başlar. Mide e, e, şey kendini korumaya alır. Midenin beslenmesi bozulur. Beslenmesi bozulduğu zaman içerideki, yani midenin içerisindeki mukozada hasarlar oluşmaya başlar. Aynı zamanda mide içindeki asit salınımında dengesizlik olmaya başlar. Ve yine bunun üzerine midenin içerisinde küçük küçük ya kızarıklıklar ya da kanamalar ya da ülserler olur. Dolayısıyla siz yemek de yediğiniz zaman o midedeki e, kanamalar, ülserler, mide duvarındaki kanamalar, ülserlere o yemek temas edecektir. Daha çok tahriş edecektir. Aynı zamanda e, asit salınımı da artacağından dolayı midede bir kasılma olayı olacak ve dolayısıyla e, o asit de o duvar, mide duvarlarını iyice yıpratacaktır. Normalde mide boşalımı bir iki saat içerisinde olacağına bir bakarsın üç dört saate çıkar. Dolayısıyla üç dört saate çıktığı zaman asit salınımı daha da fazla artacaktır. Mide duvarı iyice tahriş olacaktır. Bunun sonucunda mide iç basıncı artacaktır. Bu iç basıncı arttığı zaman iki durum, bir de midenin çıkışında ödem olacaktır. İki durum vardır. Bir, yemek içeriğiniz, yediğiniz mide içeriğiniz yemek borusunda yukarı gelir. Buna reflü diyoruz. Çünkü basınç artmış. Ya da aşırı bir gaz oluşumu olacak, geğirmeyle bunu dışarı atarsınız. Aynı zamanda midenizde sürekli o besinler, asitli besinler temas ettiği için o mide içindeki yaralara sürekli ağrı olacaktır. Normalde mide üç dört saat sonra mide tamamen bütün içeriğini ince bağırsağa boşaltır. Okey. Ama ince bağırsağı boşaltırken ince bağırsağı boşaltılan mide içeriğinde ası, aşırı asit salınımı vardır. <clears throat> Aşırı asit salınımı olduğu zaman o hani ince bağırsağın içerisinde fırçamsı emici tüyler vardır. O emici tüyler aşırı asitte etkilenir. Uçları küntleşir, emilimleri bozulur. Dolayısıyla ince bağırsak içerisindeki o gönderilen besini yeterince ememez. Yani yüzde yüz, yüzde seksen, yüzde doksan oranda besin emeceğine bu yüzde altmışlara düşer. Geri kalan da artık olarak kabul eder ince bağırsak, kalın bağırsağa gönderir. Bu sefer ince bağırsağın görevini kalın bağırsaktaki bakteriler üstlenmeye başlar. Burada da aşırı bir reaksiyonlar gerçekleşir. İşte karında guruldamalar, e, e, kalın bağırsağın içerisinde aşırı bir gaz oluşumu ve sonra e, işte karın şişkinliği dediğimiz tablo oluşur. Bunun sonucunda kalın bağırsaklarda kalitesiz dışkı oluşmaya başlar. Ya cıvık bir dışkı olur, kabızlıkla birlikte seyreder, ya aşırı bir sert dışkı olur, bu sefer tam kabızlık oluşturur. Ya da tamamen hiç sertleşme olmaz, tamamen su gibi olur. Bu sefer de hiç e, kalın bağırsaktaki flora tamamen bu görevini yapamaz, direkt ishal olursunuz. İşte bütün bunların nedeni aslında nedir? Midede başlıyor. Midenin beslenmesinin bozulmasıyla başlıyor. Ayrıca bir de karaciğer şey, ince bağırsak, yani ince bağırsağın beslenmesi, toksinler, bu iltihaplı yağ hücrelerinin oluştuğu toksinler, serbest radikaller gelip ince bağırsağın beslenmesini bozarsa ince bağırsakların e, kanlanması da bozulur. Kanlanma bozulduğu an ince bağırsak yeterince emilim olmaz. Bu sefer geçirgen bağırsak hastalığı dediğimiz ya da SIBO dediğimiz hastalık oluşuyor. Ve zamanla artık kalın bağırsağın kapakları açılıyor. Kalın bağırsağın florası da ince bağırsağın içine doğru geliyor. Ve bu durumda SIBO ve geçirgen bağırsak hastalığı oluyor. Aslında bütün temel neden nedir? O çöple dolu yağ hücrelerin oluşturduğu iltihabi reaksiyon sonucu oluşan serbest radikal toksinler. Siz bunun için binlerce defa endoskopi, kolonoskopi yapıyorsunuz. Binlerce defa ilaç kullanıyorsunuz. Binlerce defa doktora gidiyorsunuz. Her gittiğiniz doktor bunları yapıyor ama bir sonuç buluyor mu? Hayır. Sürekli ilaçlar, ilaçlar, ilaçlar ama her geçen gün şikayetleriniz artıyor. Her geçen gün daha çok oluyor. Ve sonuçta mide bağırsak hastalıklarınız peş peşe hepsini birden yaşıyorsunuz. Evet arkadaşlar, oysa ki sebep çok kolay. Mide bağırsak sistemi bir boru şeklindedir. Onu dinlendir. Bir şey yemediğin zaman o kendi kendini toparlar, kendi kendine düzelir. Aynı zamanda o iltihabi reaksiyon olan, iltihaplı yağ hücrelerini yok edecek olan otofaj sistemi çalıştırırsan o iltihabi reaksiyon da kendiliğinde düz yok olur. Dolayısıyla midenin beslenmesi, ince bağırsağın beslenmesi normale döner ve bir şey yemediğin için o bölge kendini, içerideki o mukoza kendi kendini rahatlıkla tamir edecek. Çünkü hiçbir besin temas etmediği için ve sonuçta hem ince bağırsağın sıfırlanmış olacak, hem e, mide bağırsak sistemi sıfırlanmış olacak, hem de vücudunuzdaki iltihaplar yok olmuş olacak. İşte vücudun otofaj sistemini çalıştıran su diyeti tedavisidir. O nedenle su diyet tedavisi mide bağırsak hastalıklarını yüzde yüz tedavi ediyor. İki yönde tedavi. Bir, iltihabı yok ediyor. İki, bağırsağın içinin dinlenmesini sağlıyor.
Evet arkadaşlar. Bu yüzden ve yine bağırsağın içi dinlendiği zaman, uzun süre bir yiyecekle temas etmediği zaman kalın bağırsak içerisinde flora da kendini yeniliyor. Akkermansia diye probiyotik oluşuyor. O da iç çeperi yumuşatıyor ve kalın bağırsağın için daha da hızlı bir şekilde floranın düzelmesi ve mukozanın yenilenmesini sağlıyor arkadaşlar. O nedenle su diyet tedavisi yapmak zorundasınız, başka çareniz yok. Kullandığınız her ilaç o mekanizmalar daha çok bozuyor ve hiçbir zaman sizi tedavi etmiyor. Daha çok hastalığı şiddetlendiriyor çünkü aldığınız her ilaç vücudun tamir mekanizmasını bloke ediyor.